Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta kupa kasacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, İsterseniz ilk Minecraft veya şey P U B G oynayalım.
Ayrımı da
P U B G oynayalım arkadaşlar.
Okey. Temizle çalıştı. Ayşe de iyi.
Gördüğünüz gibi giriyor.
Zaten beğenmiştim. Şimdi mesela gayet e, çiğ köfte boyutunda yani bu. Normal dışarıda da zaten bu boylarda var. Bunlar en sevdiğim ama yani bir
Arkadaşlar, videonun devam gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayınız.
gibi bir şey yapmak bir de parmak Hatta tırnak üzeri bile çıkmış. Ve bir şey söylemiyorum.
Giriyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Takdim sizde görüyorsunuz yani. Gerçekten daha
Arkadaşlar, P U B G'de fazla bir şeyim yok. Arkadaşlar, Play Store'a bunu yüklemek istiyorsanız P U B G Mobile yazın, çıkıyor.
köftesi biraz kuru olmuş. Acısı, tuzu bence gayet yerinde. Çeyrek altının sahibi gelin.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir şey gelmemiş.
Sıfırdan her şey dahil evlilik paketi. Yemek takımından ev tekstiline, çay makinesinden tencere setine kadar iki yüz otuz bir parçadan oluşan evlilik paketi altı bin dokuz yüz yapıldı. Arkadaşlar, yeni sistemimizle bu ekip son zamanların en çok kazanan ekibi oldu.
Sen git yatak odasında oyna ya.
Tamam.
Şuraya atayım.
Arkadaşlar, yatak odasına gidiyorum. Arkadaşlar, gittim. Şu anda video başlayacağız. Arkadaşlar, ormanı, arena. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi geliyorum. Arkadaşlar başlıyor. E arkadaşlar, şey, tabletiniz çakmaysa kasabilir. Yani çok kötü oluyor kasmak. Arkadaşlar, ben de bu arada adamları öldürdüm azıcık.
Allah. Arkadaşlar adamda çok güzel bir silah var. Bunun adı M iki yüz kırk dokuz. Yani oyunun en iyi silahı o diyebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kişi birden öldürürüm diyecektim de bir kişisi geldi beni aldı. Arkadaşlar bir de ben fazla iyi oynayamıyorum. Bunu da arkadaşım öğretti bana. Hayır işte abim öğretti, arkadaşım diyorum. Arkadaşlar cana bakın. Çok az bir canım var diyecekken adam bizi öldürdü arkadaşlar. doksan sekiz çekmem lazım.
Killing spree for the red team.
Oo arkadaşlar çok iyi oynuyor.
The red team in the lead.
Oha! Pat. Gördüğünüz gibi el bombasını salla. Arkadaşlar bir kişi de öldürdük. Gördüğünüz gibi bizi öldürüyorlar. Ben benim abim var bir tane. Bizim bir tane sitemiz var. O, orada herkesten iyi oynuyor. Bir tane adam para yatırsa bile ondan iyi oynuyor. Hani bir keresinde beni kırka bir yenmişti. Arenada. Allah arkadaşlar. Arkadaşlar iki kişi aldı arkadaşlar. Arkadaşlar çok fazla kişi var. O yüzden sayılarını artık dört kişiler, biz de dört kişiyiz ama öldüremiyoruz yani. Bizim takım mı kötü, biz mi kötü oynuyoruz? Artık hileler mi?
O bomba attılar. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir kırk like yok. beş like gelirse devam ettireceğim bu videoları. Arkadaşlar el bombası. Sen benim arkadaşımı öldüremezsin. Siz benim arkadaşlarımı öldüremezsiniz. Siz kimsiniz? Bir şey vereceğim. Oha. Oha. Böyle de böyle de arkalama yoktur. Fernando Muslera. Muslera. Arkadaşlar biraz boş yaptım. Arkadaşlar şey galiba Brawl Stars oynayamayacağız. Çünkü şey zamanım azaldı. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.